Osman Gazi, Osmanlı Beyliği ve Osmanlı Hanedanlığı'nın kurucusudur. bin üç yüz ikide beyliğin bağımsızlığını ilan etti ve Bursa çevresindeki Bizans topraklarını fethetti. Liderliği ve adaletli yönetimi yeni devletin hızla büyümesini sağladı. Bir uç beyliğinden bir imparatorluğa uzanacak yolun ilk adımını attı. Orhan Gazi. Orhan Gazi babası Osman Gazi'nin başlattığı fetihleri devam ettirerek Osmanlı topraklarını on altı bin kilometre kareden yüz bin kilometre kareye çıkardı. Bursa'yı fethederek Bursa'yı Osmanlı'nın ilk başkenti yaptı ve devletin ilk düzenli ordusunu oluşturdu. Aynı zamanda ilk Osmanlı parasını bastırdı. birinci Murat Hüdavendigar. birinci Murat Balkanlarda geniş bir alana yayılan fetihler gerçekleştirdi ve Edirne'yi yeni başkent olarak belirledi. kırkın üstünde savaş yönetti ve hiçbirinde yenilmedi. Kosova Meydan Muharebesi'nde elde ettiği zafer Osmanlı'nın Balkanlardaki üstünlüğünü pekiştirdi. Ancak Kosova Meydan Muharebesi sonrası savaş alanını gezerken bir Sırp tarafından şehit edildi. Yıldırım Beyazıt. Yıldırım Beyazıt Anadolu'daki Türk beyliklerini hızla Osmanlı topraklarına katarak Anadolu'da siyasi birliği sağladı. Ancak topraklarını kaybeden Anadolu beylerinin de kışkırtmalarıyla Timur ile Ankara Savaşı'na karşı karşıya geldi ve Timur'a yenildi. Osmanlı Devleti'nde padişahsız geçecek on bir yıl süren Fetret Devri olarak bilinen bir iç savaş dönemi başladı. Çelebi Mehmet. Çelebi Mehmet Fetret Devri'ni sona erdirerek taht kavgalarına bir son verdi ve bölünen Osmanlı Devleti'nin yeniden birleşmesini sağladı. Yönetimi sırasında Osmanlı Devleti'nin idari yapısını güçlendirerek merkeziyetçiliği arttırdı. Fetret Devri'ni bitirdiği için Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak anılmaktadır. İkinci Murat. İkinci Murat, Varna ve ikinci Kosova Meydan Muharebelerinde elde ettiği zaferlerle Osmanlı'nın Avrupa'daki topraklarını genişletti. Tahttan kendi isteğiyle feragat etti ve tahtı on iki yaşındaki oğlu gelecekte Fatih unvanını alacak olan ikinci Mehmet'e bıraktı. Ancak Avrupa devletleri ile yaşanan gelişmeler üzerine tekrar tahta çıktı. Padişahlığı döneminde Ankara Savaşı'nın izlerini tamamen sildi. Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan Mehmet yirmi bir yaşında İstanbul'u fethederek bin yıllık Bizans İmparatorluğu'na son verdi ve Fatih unvanını aldı. Bu olay birçok tarihçi tarafından Orta Çağ'ı bitiren ve Yeni Çağ'ı başlatan olay olarak değerlendirildi. Mora, Trabzon, Karaman, Sırbistan, Eflak, Bosna, Arnavutluk, Kırım gibi önemli bölgeleri fethetti. Birçok siyasi, sosyal ve hukuki reform yaptı. Fatih Kanunnamesini yürürlüğe koydu. Sanat ve bilimi teşvik ederek İstanbul'u yeniden inşa etti. Avni mahlasıyla şiirler yazdı.
İkinci Bayezid tahta çıktığında kardeşi Cem Sultan hükümdarlığını kabul etmedi. Bunun üzerine Cem Sultan'la savaştı ve kardeşini yendi. Ancak kardeşi savaştan sonra kaçmayı başardı. Uzun yıllar sürecek olan bu olayda Cem Sultan en son Rodos'a sığındı ve bu taht kavgası bir iç karışıklıkken uluslararası bir soruna dönüşmüş oldu. İkinci Bayezid uzun süren padişahlığı döneminde birçok sefere çıktı ve devlet topraklarını genişletti. Ancak bir başka Türk hanedanı olan ama Şii mezhebine mensup olan Şah İsmail liderliğindeki Safevi Devleti ile mücadelede zayıf kalması ve oğullarıyla yaşanan taht kavgaları sonrası zorla tahttan çekilerek tahtı Yavuz Sultan Selim'e bıraktı ve sürgün edildi. Sürgüne giderken yolda zehirlendi ve şüpheli bir şekilde vefat etti. Yavuz Sultan Selim sadece sekiz yıllık iktidarında tüm Doğu Akdeniz'i, Moğollara karşı galip gelen Memlük Devleti'ni yıkarak Mısır'ı, Hicaz'ı ve Orta Doğu'daki kritik bölgeleri fethetti. İpek ve baharat ticaret yollarını ele geçirerek Doğu ticaret yollarının kontrolünü ele geçirdi. Şah İsmail'i Çaldıran Muharebesi'nde mağlup etti ve başkenti olan Tebriz'e kadar ilerledi. Dulkadiroğulları Beyliğini ortadan kaldırarak Anadolu'da siyasi birliği tam olarak sağladı. Selim'in mahlasıyla şiirler yazdı. Osmanlı İmparatorluğu Yavuz Sultan Selim'in sekiz yıllık saltanatında yüzde yetmiş kadar büyüyerek yaklaşık üç nokta dört milyon kilometre kareye yayıldı. Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman en çok sefere çıkan ve en uzun süre sefer yapan Osmanlı padişahıdır. Batı'da Belgrad, Rodos, Boğdan ve Macaristan'ı, doğuda Irak ve İran'ın iç kısımlarını fethetti. Afrika'da imparatorluğun sınırlarını Fas'a kadar genişletti ve Osmanlı donanması Akdeniz'den Kızıldeniz'e kadar hakimiyet kurdu. yetmiş bir yaşındayken Zigetvar kuşatması esnasında seferde vefat etti. Muhibbi mahlasıyla şiirler de yazdı. Sarı Selim Kıbrıs'ı Venediklilerden alarak Osmanlı topraklarına kattı fakat Lepanto Deniz Muharebesi'nde Haçlı donanmasına yenildi. Bu yenilgi Osmanlı'nın denizlerdeki üstünlüğünün sarsılmasına yol açtı. Padişahlığı döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları Orta Avrupa'ya kadar genişledi ve Kıbrıs, Tunus, Yemen ve Fas'ı topraklarına kattı. Deniz egemenliğine önem vererek Turgut Reis gibi kaptanları yetiştirdi. Sokullu Mehmet Paşa gibi güçlü bir vezire sahipti ve Mimar Sinan'a Selimiye Camii'ni yaptırdı. Saltanatı boyunca hiç sefere çıkmadı. üçüncü Murat. üçüncü Murat hiç sefere çıkmamasına rağmen İran'a karşı savaşlarda geniş topraklar kazandı. Ancak bu uzun süren savaşlar devlet hazinesini zorladı ve idari yapıda bozulmalara yol açtı. Osmanlı Devleti en geniş sınırlarına onun döneminde ulaştı. üçüncü Mehmet. Kanuni Sultan Süleyman'dan otuz yıl sonra sefere çıkan ilk padişahtır. Avusturya'ya karşı kazanılan Eğri kuşatmasında ordunun başında olması nedeniyle kendisine Eğri Fatihi unvanı verilmiştir. Döneminde gerçekleşmiş olan Haçova Savaşı Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa topraklarında kazandığı son büyük zaferidir. Sancak sistemini kaldırmıştır. birinci Ahmet. Sancağa gitmeyip tahta çıkan ilk padişahtır. Saltanatı boyunca hiç sefere gitmemiştir. Celali isyanlarını bastırmıştır.
Bahti mahlasıyla şiirler yazmıştır. Sultanahmet Camii'ni ve Sultanahmet Meydanı'nı inşa ettirmiştir. birinci Mustafa. birinci Mustafa ikinci kez tahta çıkmış olmasına rağmen her iki döneminde de zihinsel sağlık sorunları nedeniyle etkili bir yönetim sergileyememiştir. Akli dengesi yerinde olmayan birinci Mustafa'nın ilk saltanatı doksan altı gün, ikinci saltanatı ise bir yıl üç ay yirmi iki gün sürmüştür. Genç Osman. Genç Osman on üç yaşındayken amcası Sultan birinci Mustafa'nın tahttan indirilmesi üzerine Osmanlı tahtına oturdu. Yeniçeri ocağını kaldırmak için hacca gitme süsü vererek Anadolu'ya gidip ordu toplamak istedi. Ancak ihanete uğradı ve Yeniçeriler tarafından Yedikule zindanlarında acımasızca katledildi. dördüncü Murat. Genç Osman'ın katlinden sonra on bir yaşında tahta çıktı. Saltanatının ilk on yılında devleti saltanat sıfatıyla Kösem Sultan yönetti. Tütün ve kahveyi yasakladı. Erivan ve Bağdat'ı fethetti. dördüncü Murat aynı zamanda fiziksel gücüyle de ünlendi. altmış kiloluk gürzleri ve yüz on kiloluk yayları ustalıkla kullandığı söylendi. Deli İbrahim. Tüm kardeşleri öldürülen ve yirmi beş yaşında hanedanın tek erkek üyesi olarak tahta çıkan Sultan İbrahim, sinir hastalıkları sebebiyle Deli İbrahim olarak da anılmıştır. Sarayda yaşadığı orantısız lüks ve halkta yaşanan fakirleşme isyanı sebep oldu ve tahttan indirildi. Sonrasında idam edildi. Avcı Mehmet altı yaşında tahta çıktı ve otuz dokuz yıl saltanat sürdü. Döneminde gerçekleşen Köprüler dönemi başarılı sadrazamlar sayesinde Osmanlı'nın bir miktar toparlanmasını sağladı. Ancak bin altı yüz seksen üç Viyana kuşatmasının başarısızlıkla sonuçlanması Osmanlı'nın Avrupa'daki prestijinin düşmesine yol açtı. İkinci Süleyman. İkinci Süleyman kısa süreli hükümdarlığında büyük savaşlara ve siyasi krizlere tanıklık etti. Dönemi Osmanlı'nın Avrupa'daki büyük toprak kayıplarına giden sürecin başlangıcı olarak görüldü. İkinci Ahmet. kırk sekiz yaşında tahta çıkan ikinci Ahmet, Osmanlı tahtına geçtiğinde devam eden savaşları yönetmek zorunda kaldı. Onun döneminde Osmanlı ordusu bazı askeri harekatlar gerçekleştirse de devletin zayıflamasını engelleyemedi. İkinci Mustafa. İkinci Mustafa Karlofça Antlaşması'nı imzalayarak Osmanlı'nın Avrupa'daki büyük toprak kayıplarını kabul etti. Bu dönemde yapılan barış Osmanlı Devleti'ne nefes aldırsa da imparatorluğun çöküşünü başlatan bir döneme girilmesine neden oldu. İkinci Mustafa Osmanlı padişahları arasında sefere çıkan son padişah oldu. Üçüncü Ahmet. Üçüncü Ahmet, Lale Devri olarak bilinen sanat ve bilimde yeniliklerin özendirildiği bir dönemi başlattı. Matbaayı Osmanlı Devleti'ne getirdi. Şairlerle ve alimlerle yakın ilişkiler kurdu. Prut Savaşı'nda Rusya'ya karşı başarılı olunsa da bu başarının devamı gelmedi ve bin yedi yüz otuz Patrona Halil isyanı ile tahttan indirildi. Birinci Mahmut. Birinci Mahmut isyanları bastırarak idari ve mali reformlar yapmaya çalıştı. Ancak bu reformlar yeterli olmadı ve dönemi Osmanlı'nın giderek artan mali zorluklarla mücadele ettiği bir dönem oldu. Fransa'ya ilk defa kalıcı kapitülasyon verildi. Üçüncü Osman elli beş yaşında tahta çıktı ve yalnızca iki yıl on ay hüküm sürdü. Üçüncü Rusya ile yapılan savaşlarda ciddi toprak kayıpları yaşadı. Vefatının ardından imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması, Kırım'ın bağımsızlığını kabul eden ve Rusya'ya önemli ayrıcalıklar tanıyan bir dönüm noktası oldu. birinci Abdülhamit. birinci Abdülhamit iç reformlara ağırlık vererek Osmanlı Devleti'nin idari yapısını güçlendirmeye çalıştı. Askeri okullar açtı. Yeniçeri sayımı yaptırdı ve ulufe alım satımını yasakladı. üçüncü Selim. üçüncü Selim Nizam-ı Cedid hareketini başlatarak Osmanlı ordusunu modernize etmeye çalıştı. Napolyon'un emrindeki ordular Mısır'a saldırdı ancak Mısır'ı korudu. Kabakçı Mustafa ayaklanması sonucu üçüncü Selim Nizam-ı Cedid ordusunu dağıtmak ve tahttan çekilmek zorunda kaldı. bin sekiz yüz sekiz yılında ayaklanmanın önüne geçmek için boğduruldu. dördüncü Mustafa. dördüncü Mustafa kısa süreliğine tahtta kaldı ve üçüncü Selim'in reformlarını tersine çevirmeye çalıştı. on dört aylık iktidarında devletin merkezi otoritesi çöküş yaşadı ve bin sekiz yüz sekizde ikinci Mahmut tarafından tahttan indirildi. ikinci Mahmut. ikinci Mahmut modernleşmeyi devam ettiren reformlar yaptı. Askeri ve idari alanlarda yapılan yeniliklerle devletin temellerini güçlendirdi ve merkezi otoriteyi sağlamlaştırdı. Hükümdarlığı dönemindeki icraatları nedeniyle bazı kişiler tarafından devleti tekrar ihya etmek üzere her yüzyılda bir gelmesi beklenen müceddit olarak nitelendirilirken, muhalifleri tarafından ise yaptığı reformlardan dolayı Gavur Padişah olarak nitelendirildi. Yaptığı reformlarla Tanzimat Fermanı'na giden yolu hazırladı. birinci Abdülmecit. birinci Abdülmecit Tanzimat Fermanı'nı ilan ederek Osmanlı'da hukuk ve eğitim alanında modern reformları başlattı. Bu reformlar Osmanlı İmparatorluğu'nun sosyal ve ekonomik yapısını dönüştürmeye yönelikti. Bu fermanla yargılamasız kimsenin cezalandırılmayacağı, mal ve mülkünün zorla alımına gidilmeyeceği ilkesi getirildi. Devletle birey arasındaki ilişkileri düzenleyecek yasaların çıkarılacağı ilan edildi. Tanzimat Fermanı ile askeri, mülki ve hukuki alanda hayata geçirilen reformlar bir siyasi düzen değişikliğinden öteye geçti ve Türk düşünce sisteminde de köklü bir değişime zemin hazırladı. Abdülaziz. Abdülaziz döneminde Batı ile iyi ilişkiler kurulmasına özellikle dikkat edildi. Tanzimat Fermanı ile Osmanlı'nın girdiği batılılaşma süreci bu dönemde de devam etti. Ülke genelinde yeni vilayetler ilan edildi ve İstanbul Üniversitesi Fransız eğitim sistemi örnek alınarak tekrar düzenlendi. Sirkeci Garı'nın temelleri Abdülaziz döneminde atıldı ve Rumeli ile Anadolu'da demiryolu ağı kurulmaya çalışıldı. Abdülaziz'in on beş senelik hükümdarlığı boyunca birçok yenilik yapılmış ancak tahta geçirdiği zaman aldığı destek birçok vaadini gerçekleştirmemesi sonucu terse dönmüştür. Tahttan indirildikten birkaç gün sonra şüpheli bir şekilde intihar etmiştir.
beşinci Murat. beşinci Murat sadece doksan üç gün tahtta kaldı, psikolojik sorunları nedeniyle tahttan indirildi. Osmanlı tarihi boyunca en az süre yönetimde kalmış olan padişahtır. ikinci. Abdülhamit. İkinci Abdülhamit saltanatının ilk yıllarında birinci Meşrutiyet ve Kanun-i Esasi ilan etti. Ancak doksan üç Harbi'nde yaşanan yenilgiye mecliste alınan yanlış kararların sebep olduğunu ileri sürerek meclisi feshetti. İstibdat dönemi olarak bilinen baskı ve kısıtlamalarla devleti yönetti. Daha sonra ikinci Meşrutiyeti tekrar ilan etmek zorunda kaldı ve otuz bir Mart ayaklanmasının ardından kısa bir süre sonra tahttan indirildi. Osmanlı İmparatorluğu'nun bir milyon beş yüz doksan iki bin sekiz yüz altı kilometre kare ile en çok toprak kaybeden padişahı olan Abdülhamit Han, buna rağmen Osmanlı İmparatorluğu'nun modernleşmesine yönelik birçok reform gerçekleştirdi. Demir yolları ve telgraf sistemleri gibi altyapı projeleri yapıldı ve eğitime büyük önem verildi. Hukuk, sanat, ticaret gibi çeşitli alanlarda mesleki okullar kuruldu ve eğitim ağı genişletildi. Mehmet Reşat altmış beş yaşında İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin desteğiyle tahta çıkartıldı. Meşrutiyet padişahı olarak da anıldı. Saltanatı sürecinde yönetimde üç paşalar olarak bilinen Talat Paşa, Enver Paşa ve Cemal Paşa etkili oldu. Yönetimde bir otorite kuramadı. Padişahlığı döneminde Trablusgarp Savaşı, Arnavutluk ayaklanması, birinci Balkan Savaşı, ikinci Balkan Savaşı ve birinci Dünya Savaşı gibi büyük olaylar yaşandı ve devletin çöküşünde sona doğru gelindi. yetmiş üç yaşında kalp yetmezliğinden vefat etti. Mehmet Vahdettin. Saltanatı döneminde Osmanlı Devleti Mondros Mütarekesi'ni imzalayarak Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik ayrıldı. İstanbul işgal edildi ve İngilizlerin baskısı üzerine Meclis-i Mebusan kapatıldı. Anadolu'da kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi ülke yönetiminde egemen olduktan sonra Vahdettin'in idaresi fiilen bitti. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde saltanat Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kaldırıldı ve Vahdettin on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide ülkeden ayrılarak Malta'ya gitti. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Katıl üyeleri için videoları nasıl hazırlıyorum isimli podcast'imizi yayınladım. Mutlaka dinlemenizi öneririm. Yeni videolarda görüşmek üzere.